Değerli öğretim elemanlarımız merhabalar. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Uzaktan Eğitim Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Onur Mahmut Pişirir. Bugün size sanal sınıflar için Adobe Connect yazılımı nasıl kurulur, nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim.
Online derslerimizi işlemek üzere obs.isparta.edu.tr adresimize giriş yapıyoruz. Buradan öğretim elemanının girişine tıklıyoruz. Girişimizi yaptıktan sonra açılan sayfada dönem ders bilgilerimize tıklıyoruz. Dönem derslerimizden sanal dersini işlemek istediğimiz dersimizin canlı dersi başlat butonuna tıklayarak başlatıyoruz. Buradan kayıtlı kullanıcı girişimizi yapıyoruz. Odaya gir dediğimizde bizden Adobe Connect yan uygulamasını isteyecektir. Eğer bilgisayarınızda yüklü değilse Adobe Connect uygulamasını mutlaka indiriniz. Bilgisayarınızda kurunuz. Adobe Connect uygulamasını tekrar herhangi bir toplantıda yüklemenize gerek yoktur. Bilgisayarınıza bir kere yüklendikten sonra her toplantıda açılacaktır. Tarayıcımızı yenileyerek toplantımızın açılmasını sağlıyoruz. Adobe Connect uygulamasını da aç diyorum ve sanal toplantım oluşuyor. Sanal toplantı alanı toplantı düzenler, bölmeler, ses ve hızlı erişim için araç çubuklarından oluşmaktadır. Aynı zamanda eklediğimiz bölmeler standart olarak gelen paylaş, video, katılımcılar, sohbet alanıdır. Paylaş alanında ekranınızı paylaşıp dokümanlarınızı katılımcılarla paylaşabilirsiniz. Beyaz tahtayı paylaşabilirsiniz. Kamera görüntünüzü gönderebilirsiniz. Ve dersinize katılan katılımcıları buradan görebilirsiniz. Toplantımız hazır olduktan sonra katılımcılara sesimizi göndermemiz, görüntümüzü göndermemiz ve ekran paylaşımı yaparak dersi anlatmamız gerekmektedir. Aynı zamanda toplantıyı kaydederek öğrencilerimizin daha sonra bu derslere erişmesini sağlayabiliriz.
Sesimizi eğer karşı tarafa göndermek istiyorsak yukarıda bulunan mikrofon simgesine tıklayabiliriz. Mikrofon simgesi yeşil olduysa ve üzerinde gördüğünüz üzere bir dalgalanma görünüyorsa sesimiz karşı tarafa gitmektedir. Aynı zamanda sesimizin gittiğini kendi ismimizin yanında bulunan mikrofon simgesinden de anlayabiliriz. Mikrofon ayarlarınızda değişiklik yapmak istiyorsanız altında bulunan mikrofon sesini ayarla tıklayarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Mikrofon sesiniz çok yüksek ise bunu düşürebilir, alçak ise yükseltebilirsiniz. Böylelikle öğrencilerinize daha net bir ses gitmesini sağlayabilirsiniz. Sesimizi gönderdikten sonra web kameramızı açıp karşı tarafa görüntümüzü gönderebiliriz. Web kameramızı başlattıktan sonra ön izleme ile görüntümüzü görüyoruz. Şu anda katılımcılara görüntümüz gönderilmemektedir. Eğer biz paylaşımı başlat butonuna tıklarsak katılımcılar bizi görmektedir. Şu anda sesim ve görüntüm katılımcılar ile paylaşılmaktadır. Katılımcılardan listesinde üzerine tıklayarak onlara yetki verebilir ve onların da derse sesli görüntülü katılmasına izin verebilir. Herhangi bir katılımcı üzerine tıkladığınızda mikrofonu etkinleştir ya da videoyu etkinleştir dediğinizde karşı taraf sizinle iletişim kurabilecek hale gelecektir. Daha sonra bunları devre dışı bırak diyerek eski haline alabilirsiniz. Katılımcılar listenizi bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Sesimizi ve görüntümüzü gönderdikten sonra toplantımızın kaydedilmesini istiyoruz. Toplantımızı kaydetmek için toplantıyı kaydet alanı ile bunu kontrol edebiliriz. Toplantıyı kaydet butonuna bastığınız andan itibaren size otomatik bir isim gösterecektir. Burada sonundaki sayılar kaçıncı kaydınızın olduğunu gösterir. Otomatik olarak artar. Değiştirmenize gerek yoktur. Tamam diyerek ders kaydıma başlayabilirim.
Şu anda dersimiz kayıt altına alınmaktadır. Bu saatten sonra yapacağım işlem ekranımı paylaşmak, belge paylaşmak ya da beyaz tahtayı paylaşmaktır. Beyaz tahta paylaş dediğim andan itibaren Adobe içerisinde çalışan bir yazılım gelmektedir. Buraya istediğiniz gibi yazı yazabilir, beyaz tahta olarak kullanabilirsiniz. Aşağıda bulunan gezinti tuşlarından sayfalarını değiştirebilirsiniz, yenilerini ekleyebilirsiniz. Ya da text olarak metin ifadeler buraya ekleyebilirsiniz. Paylaşımı durdur dediğinizde paylaşım duracaktır. Herhangi bir sunu, belge, video, resim veya PDF dosyası yüklemek istiyorsanız eğer belge paylaş butonu ile paylaşabilirsiniz. Bilgisayarıma göz at tıkladıktan sonra dersinizle ilgili materyallerin olduğu alana gidip bunları katılımcılarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaştıktan sonra tüm katılımcılara paylaşımınız aktarılacaktır. Dönüştürülen dosyanız öğrencilerinizle paylaşılarak önünüze gelecektir. Buradan sayfalarını değiştirebilirsiniz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Genişliği sığdırabilirsiniz ya da sayfaya sığdır gibi seçeneklerle kontrol edebilirsiniz. Eğer bu dokümanın üzerine herhangi bir şey yazmak veya çizmek isterseniz yukarıdaki çiz araç kutusunu kullanabilirsiniz. Anlatmak istediğiniz şeyleri buradan gösterebilirsiniz. Herhangi bir dosya paylaşımını durdurmak istiyorsanız eğer paylaşımı durdur diyebilirsiniz. Bu saatten sonra paylaştığınız dosya bu toplantınızla ilişkilendirilecektir. Belge paylaş dediğinizde tekrar aynı dosyayı upload etmenize, yani yüklemenize gerek yoktur. Geçmişi paylaş dediğinizde aynı dosyanıza buradan tekrar ulaşabilirsiniz. Tamam butonuna basarak yaptığınız değişikliklere kadar bu alanları görebilirsiniz. Ya da tekrar belge paylaş dediğinizde herhangi bir şekilde yüklenen dosyalarınızı buradan bulup farklı dosyalar açabilirsiniz. Ya da bu dosyalarınızı sil diyerek silebilirsiniz.
Dersinizi eğer bir ekran paylaşımı ile yapmak isterseniz de farklı bir teknikte ekran paylaşımı için anlatacağım. Ekranımı paylaş alanında eğer bilgisayar ekranınızı paylaşmak istiyorsanız bunu ekranımı paylaş ile paylaşabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken açılan menüde hangi masaüstünü ya da uygulamayı seçeceğimizdir. Masaüstü dediğimizde bilgisayarımızın tüm masaüstü katılımcılarla ve bizde paylaşılır. Uygulamalardan herhangi bir uygulamayı seçip paylaşabilirsiniz ya da pencerelerden sadece bu pencereyi tıklayarak paylaşabilirsiniz. Eğer masa üstünde bir paylaşım yapmak istiyorsak bunu monitörünüzü tıklayıp paylaş butonu ile paylaşabiliriz. Gördüğünüz üzere Adobe Connect farklı bir görünüme geçti şu anda. Çünkü ekran paylaşımı yaptığımızda aynı monitör üzerinde eğer çalışıyorsak görüntülerin iç içe geçmemesini istediğimiz için Adobe Connect bize mini denetim olarak karşımıza çıkacaktır. Bu saatten sonra yapacağımız her şey öğrencilerimizin önünde uygulamalı bir şekilde görülecektir. Herhangi bir dosya üzerinde tüm dersinizi anlatabilirsiniz. Adobe Connect uygulaması arkada toplantıyı bizim için kaydetmeye devam etmektedir. Adobe Connect uygulaması bizim için yeşil alanlarda şu anda aktif olan bölümleri göstermektedir. Bastığınız zaman paylaşım ekranını değiştirebilirsiniz. Web kamerası görüntünüze bakabilirsiniz. Sesinizi açıp kapatabilirsiniz. Hoparlörden gelen sesi ayarlayabilirsiniz. Katılımcıları yine aynı şekilde görebilirsiniz. Sohbet alanına ulaşabilirsiniz. Ya da bildirimleri görebilirsiniz. Dersinizi masa üstünde anlattıktan sonra eğer bitirmek istiyorsanız toplantı odasına geçiş yapa tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Bu saatten sonra ekran paylaşımınızı durdurmanız beklenmektedir. Ekran paylaşımını durdur diyerek kullanıcılarla paylaşılan ekranı durduruyor. Dersinize ara vermek istiyorsanız yukarıdaki mikrofon simgesine tıklayarak ve web kameranı durdur diyerek Ve devam eden kaydı duraklat ya da durdur diyerek dersinize ara verebilirsiniz. Kaydı duraklat dediğimde kayıt benim için bir daha devam etmek üzere durdurulmuş olur. Yani dersimize bir ara vermek istiyorsak kaydınızı duraklatıp web kameranızı ve sesinizi kapatabilirsiniz. Derse devam etmek istediğimizde tekrar mikrofonumuzu açıp web kameramı görüntümü açıp paylaşımı başlat diyerek ve kayda devam et diyerek kayda devam edelim. Şu anda dersimin kaydı devam etmektedir. Tekrar herhangi bir belge, beyaz tahta ya da ekranımı paylaş diyerek devam edebilirim. Tekrar masa üstünde çalıştırdığımda Adobe Connect uygulaması mini denetime geçecektir. Dersime devam ederek masa üstünde katılımcılarla belge paylaşımı, programın nasıl ilerlediğine dair program paylaşımı ve diğer paylaşımları yapabilirim. Dersimize geri döndüğümüzde paylaşımı durdur diyerek, paylaşımı durdur diyerek paylaşımı kapatabilirim. Dersimiz eğer tamamen bittiyse kaydı durdurup kayıt altına alınmasını dersimizin sağlayabiliriz. Şu anda görüntüm ve sesim katılımcılarla paylaşılmaya devam etmekte. Bu dakikalar içerisinde öğrencilerinizle soru cevap veya ders dışı aktiviteleri devam ettirebilirsiniz. Dersiniz eğer tamamen bittiyse mutlaka toplantı alanından toplantıyı bitir diyerek dersimizi tamamen bitiriyoruz. Dersimiz kayıt altına alındı ve toplantımız kapandı. Şu anda tüm katılımcılar toplantının kapandığını görmekte ve bir sonraki hafta için tekrar açılmasını bekleyecekler. Şu anda dersimiz kayıt olmuş durumda. Tekrar OBS'mize girerek kaydımızı kontrol edebiliriz.
Dönem ders bilgilerimizden ilişkili dersimizin ders kayıtlarını getir alanına tıklıyoruz. Ders kayıtları girildikten sonra kayıtlı derse git diyerek dersimizin kaydını izleyebiliyoruz. Ders kaydımız hızlı bir şekilde oluşmuş olacaktır. Eğer kaydı tekrar izlemek isterseniz kaydı oynatmak için tıklayın butonuna tıklayarak ders kaydınızı izleyebilirsiniz.
Bunu kırmızı buton vasıtasıyla sağ yukarıdaki sekmelerde görebiliyoruz.